81 ilin kabul etmediği Marzik zehir saçıyor. Ankara'ya en fazla kanserli hasta Karabük'ten gidiyor. Vergili götürdü. Belediye başkanı da niye onu önlemedi? Karabük'ün niye bir trafik sorunu çözmedi? Şu diş hastanesinden öbür tarafa pislikten gidilmiyor. Yolları bozuk, evleri 15 sene oldu. Kentsel dönüşüm, kentsel dönüşüm diye götürdü. Ne kentsel dönüşüm? Karabük'ün ortasını berbat etti. Gitti tarım arazisine TOKİ yaptı. Karabük'ün içi pislikten geçilmiyor. Niye Karabük'ü yenilemedi? Hava kirlilik sorununu mu çözdü? Yok. Bir trafik sorununu mu çözdü? Yok. Ondan sonra bir Karabük'ün mesela o bu sefer geçen seçildiği zaman dedi sosyal işte bilmem ne yapacın, hastane yapacın, diş hastanesinin öbür sağlık tarama merkezi yapacın dedi, şunu yapacın, bunu yapacın dedi, yapmadı. Kendisinin orada yeri var. İki tane cep telefonlarının hani şu ne büyük bina şeyler var ya.
Verici.
Verici dikti. Kanser.